Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar.
Bugün bugün en yakın arkadaşımla düğmeye basma oynuyoruz. Gerçi basma diyor ama herkes zaten basmak için şey yapıyor arkadaşlar.
<laughs>
Evet, parkur çıktı.
Bu buzlu küpler bence birazcık kolay gibi. <laughs>
<laughs> Ben sürekli ölüyorum ama. <laughs> Ben bana zor geldi bu arada.
Bence kolay.
Ama ben ölüyorum ikide bir ya.
İkinciye geçelim. Geçiyorum da sanırım.
Sen geçiyorsun zaten, ben geçemiyorum. Ya ikincisi de mi var? Bir dakika.
Bak bunda hep kenara kayıyorsun. O merdivenler var ya. Onun, onda zıplayarak geç bence.
Evet, ben onu bilmiyordum.
Ben öyle geçiyorum.
Ha, buraya geldi sıra. Ben burada da öldüm yine. Ha, ölüyorum kardeşim. Burada da öleceğim tekrar bence. Bakayım. O sefer dikkatli olacağım. İnşa edildi o sefer de kardamadan. Tam geçtim zaten. <laughs>
Zaten iki tane topçuğunu ben yaptım.
Ben bu arada düğmeye basmayı sevmiyorum. Niye basıyorlar ki? Acaba kimse basmasa ne olur?
Burada ben burayı hatırlıyorum.
Evet ben... Um, ay Mars.
Onarım yapıyoruz burada. Ben burada en son boğularak ölmüştüm.
Bir şey söyleyeyim mi? Ay. Ki...
Bir şey diyeyim mi? Şek çekiç de şekil bu arada.
He? Harbi. Bir şey söyleyeceğim bu arada. Keşke önceden kutuya çıksaymışım. <gasps> Sulanmaya başladı.
Ben ölene kadar onarım yaptım biliyor musun? Son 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 bir küçücük canım kalmıştı. Oraya kadar onar- onarım yapmıştım bir öncekinde. Yine öyle yapmaya çalışacağım.
Ben de bir, ben de bir öncekinde em, onarım onarım şey yapmıştım full. Em, hiç şeye çıkmadım. Geberdim sonra orada. <laughs> Ay keşke muz adam çıksa bir dahakinde. Ay son kez yapayım da bari.
Bitişte muz adam çıksa çok güzel olmaz mı?
Aynen. Ay boğulacağım ya. Çı Ay bunu da geçerse su. Ben onları yapmayınca kimse de yapmıyor. Zaten onlar niye yapsın? Burada bekleyeyim en iyisi. Ay gideyim mi? Şey yapayım, nasıl olsa ben öleceğim. Hayır canım gidiyor. Hayır. Hayır öldüm ya.
Ben son kanıma kadar burayı tamir etmeye çalışacağım.
Öldüm ya. Kutuyu arıyorum. Kutu da yok. Bari son kez şunu alayım.
<laughs> Azra da son canına kadar onarım yaptı. Merhaba merhaba.
Selam. <laughs>
Ahlam ve sahlam. <laughs>
Iy babayı. Burası çok zor ya. Ben burada kesin öleceğim.
Buradaki amaç şey biliyorsun değil mi? Ateşlerin üstünden zıplıyorsun baloncukların.
Ha. Yok. Bil <coughs> Bilmiyordum yine biraz.
Zıpla zıpla.
Ya kesin öleceğim ya.
Bir de arkadan geliyor ya, fark etmiyorsun bazen.
Bir de e, aynen. Bak ben zıplıyorum, daha çok canım gidiyor.
Sene kazanıyormuşum.
Kazanıyor muyuz? Bakayım. Aha.
İnşallah kazanırım ama. Lan!
Öldüm. <laughs> Al sen kaldın.
Azra geberdi.
<laughs> Geberdim. Havada
Bir tane çocukla ben kaldık.
vermi la topladım.
Tek başıma kazanmadım ama kazandım.
Aynen. Sen zaten prosun bayağı bu oyunda. Ya bak.
Abi.
Bak. Ben bu oyunu ilk anlamadım.
Azra kırmızı al Azra. Heh, tamam.
Aldım aldım.
Ben buraya ilk girdiğimde ne oldu ne oluyor falan diye anlamamıştım. İkinci oynayışımda şey yapmıştım.
Öldün mü?
İlk girdiğimde ilk elenen olmuştum.
Bak benden önce alıyorsun her şeyi kardeşim, alma.
Burada
Oradan geçebiliyor muyuz? Ha, geçemiyormuşuz. <laughs> O bizim üstümüzden geçiyor. Şuradan mı geliyor bu arada renkler? Şu.
evet oradan geliyor. C- renk lazım, renk lazım.
Aa lan!
Selime Cenimeler bu. Heh.
Bak sen benden her zaman önce alıyorsun ya. Alma Zeynep.
Ama sonunda sen de alıyorsun hep.
E tamam da ya alamazsan başka biri alırsa?
<laughs> Bundan sonra senden önce.
Ee. Ay. Ya Zeynep. Ya Zeynep biraz bekle ya.
Özür dilerim.
Buradan çıkamıyor muyuz?
<laughs> Spider.
<laughs> Geberdi. <laughs> Benim kaçağım.
Senin, senin altına kazanacağım lan. Senin altına.
Kazanırsın tabii, son rengi de kapıyorsun.
<laughs>
Kapmışsın zaten, bir de senin hatırına diyor. Geri zekalı. Benim ağzıma.
Çocuğu zor olacak. <laughs>
Benim kaçağım.
Selime Cenime bu.
Bakın. Sen sürekli kazanıyorsun abi ya. Bu nasıl iştir? Bu nasıl bir?
Para alsana. Doğru peri bulmak yerine bence para toplamak daha iyi.
Ben böyle bir şey söyleyeceğim.
Ne yapacaksın yani?
Aynen ya. Ö- ölüp de ne yapacağım? Bu gerizekalılar ölüyor yine de. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bir paradan on lira mı geliyordu?
Sanırım. Ama ben beşer beşer geliyor diye biliyorum. Çünkü ben bir tane para alıyorum, ondan beş, beş artı beş artı falan bir şey yazıyor.
Ha. Ama çok az geliyor. Aha bu çok kolay bu arada.
<laughs> Ee, yani bu da kolay ama ben buna ilk girişimde ne oluyor lan falan demiştim. Beni ilk başta girdiğimde yani itiyorlardı. <laughs>
Evet itiyorlar. Ve itseler de ben.
En baştan başlıyorum ve yukarıda kazanmış olarak görünüyorum.
<laughs>
<laughs>
Bro.
Atlayan ben peki.
Hadi gel. Şimdi tam geldi, geldiğinde oyun falan bitiyormuş.
<laughs>
<laughs> Oha. Tamam yine bir de.
Kaleye gir. Kaleye girmek sıkıntı değil ama içindekiler sıkıntı bence.
Harbi ya. Ben buraya ilk girdiğimde şey bilmiyordum bak, direkt direkt atladım şöyle Doberman gibi, hiç anlamadım.
İlk ben girdim, ezikler değil.
Al geberitolar. Kesin bunlar da ilk defa şey yaptı.
Geberin.
<laughs>
İkisi birlikte. <laughs> Mekanınız cennet olsun.
Ateş tam böyle inerken şey yapıyorum.
Mekanınız cennet olsun abi.
Bak buradan geçebilirdik bu arada. Ama önlem.
Geçebilirdik ama geçmedik. Önlem almamız gerek.
Bak şimdi ben ateş şöyle yapar yapmaz ben direkt gidiyorum yani.
Bence de.
Buradan mesela gidersek olmazdı.
Bu arada atlayabilirsin şuradan. Çünkü direkt şey oluyor.
Ne?
Bak heh, öyle atla oradan. Boşluk var ya, düşebilirsin.
Aynen biliyorum. Biliyorum kankacığım, biliyorum. Biliyorum kankacığım, biliyorum. <laughs>
Atla atla, koş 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 koş. Benden önce sen kazansan iyi olur ya.
Benim gıca. Bak ha?
Atlama sakın. <laughs> Çocuk zor oldu. Koş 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 koş. İlk Azra kazandı, ikinci ben kazandım. Topla paraları, topla.
Ben görüyorum ama almıyorum.
Tuşa Azra sen mi basacaksın?
Yani evet ben basıyorum.
O zaman benimle rakip ol. <laughs> Benimle rakip olmak ister misin?
Ha?
Basma diye çıkayım mı?
Ya Zeynep.
<laughs>
<laughs>
Neyse hadi hadi. Bence basamayacağız zaten.
Bastım. <laughs> Hayır hayır, bu çok zor. Bu çok zor.
Ben bunu ilk oynadığımda tuşlar yok oldu sanıyordum, biliyor musun?
Evet o yüzden ben orada bekliyordum.
<laughs> O sırada beni takip eden Azra. <laughs>
<laughs> O sırada ölen sen. <laughs> Sen niye o tarafa gidiyorsun? Bak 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 nerede ölüyor bak.
Para var orada. Para var orada, o yüzden gidiyorum.
<laughs> Arkadaşlar.
Tersiye gidiyorsun lan.
<laughs> Daha yeni anladım bak, daha yeni algılayabiliyorum şu an. Şu an daha yeni algıladım. <laughs> Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar, bu arada ben geçerken Brawl Stars'ın part ikisini istiyorsanız ve arkadaşlar bu arada akıllı çay videosu da gelecek.
Bu arada
Hani o şey dramada bilmem ne bilmem ne dediğim şey var ya short videosunda arkadaşlar. İşte onun video serisini getirmeyi şey yapmaya çalışacağım. Atmaya çalışacağım. Burada burada Zeynep'i takip ettim. <laughs> Zeynep'e de bunu söyleyeyim. <laughs> Neyse.
ee, şu an Ulan ne oldu bize?
<laughs> Lan.
Tövbe. Ne oldu lan bize? Çok küçük olduk böyle.
Ay, ay bu ne? Ay bu ne? Öne, ay.
Şey diyeceğim, biz bunu kesin yapamayacağız. Daha küçüğüz çünkü.
Bu arada ben bir tane pet buldum. Ama küçüklüğümden yakay- yakalayamıyorum.
Bu ne? Bakmıyor bu oyun.
Haha, Azra içeceğe bak.
<laughs> Ben içecek içiyorum. Bak bak tipime baksana bize. Neredesin? Bir tipime bak.
Tipin görünmüyor.
Neredesin?
Tahtanın arkasındayım, gel.
<laughs>
Tahtanın arkasındayım, gelip bulsana beni.
Dur lan. Bak bak bak. Görüyor musun?
Görüyorum.
<laughs> Tipime bak.
Kayra bulmuş.
Kanka Kayra her şeyi buluyor bak. Ay. Neresi?
Bu, bu boyumuzda tuşa nasıl basmamızı bekliyorlar?
Nasıl bak? Ha bak bak.
Oğlum bu haksızlık ama.
Hayır hayır bu sonradan geldiği için böyle bu arada. Senin mücadeleler bu. <laughs> Bak bu küçücük halimize nasıl geçmemizi bekliyorlarsa artık. Bak bak bir de yürüyorsun.
Bir de kayıyor ya.
Aynen kayıyor. Al öldüm. <laughs>
Bak ben bunu almayı planlıyorum. Hani duvar falan yapılıyor ya, onu almayı planlıyorum. Onlar dört yüz elli lira, benim e, üç yüz doksan sekiz lira falan var.
Bak şu nerede göster göster.
Şu çapa işte.
He şu he. Tamam. dört yüz elli lira lan. Oha yuh.
Benim üç yüz doksan sekiz liram var. Küpten kaçacağız. Ve velet işi.
Ve, ve tam velet işi bu arada gerçekten ama deyince ölüyor muyuz?
<laughs>
Şurada bak, aa şuna bak.
Deyince ölüyoruz.
Lan.
<laughs>
Ya.
E Azra, senin adına kazanmaya çalışacağım.
<laughs> Lan niye benim hatırıma kazanacaksın? Geri zekalı.
Öldün.
Tamam. <laughs>
Azra hakkına bir el Fatiha. <laughs>
Biz ya şuradan giremiyormuşuz ya. Aga be.
Oradan gitsek çok güzel olmaz mıydı? Haritanın altını görürdük. Bu arada sanırım ben de öldüm.
Haritanın altını görüp ne yapacağım?
Ben de öldüm. Gel kardeşim gel, ben de öldüm.
<laughs> Şimdi oyun bitecek.
<laughs>
Kim kazanmış?
Sona kaldık.
Kalan. Oha ilk defa şey kazanmamış bu arada Kayra ha.
Kayra.
<laughs> Kayra her yerde önümüze çıkıyor.
Para para para. Ya. Abi biliyor musun ben burada çok kötüyüm.
Hayır bu çok kötü. Ben de.
Ben anca iki merdiven çıkabiliyorum bu arada.
Hayır ben şey, ben üçüncüye burada çıkamıyorum hiçbir şekilde.
Anca ikinciye gelebiliyorum ben.
Ya ama, ama bir şey söyleyeyim mi? Böyle görmeseydik, e, vücuttan görseydik ben kesinlikle burayı teklerdim beş saniyede.
Evet. Böyle görünce çok şey oluyor. Bir değişik oluyor.
Yani kendini bile göremiyorsun o küçücük alanda yani.
Bir de küçücük bir yere bile yanlış atlasan ee, orası da şey oluyor. Yanlış yere atlıyorsun, kaybediyorsun tekrar.
Evet. Küçücük olsa bile.
Yani bence burası, bu oyun çok saçma olmuş. Hem de bayağı saçma.
Aynen. Ya hayır gözler olsa bak üstten tuğla atıyorlar ya.
Acımasızlar. <laughs>
Gerizekalılar. Biz çıkamıyoruz da siz öyle mi yapıyoruz?
Ne?
Şunlara bak. Biz size öyle mi yapıyoruz?
<laughs>
Ne?
Küpler aşağı düştü. Para topla para.
Yani. Son toplayacağım yani.
Diyor ki düğmeye en çok basan kazanır. Bas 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 bas.
Aa!
Bas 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 bas.
Lan! Lan daha yeni şey yaptım ya. Ben en fazla bu arada ee, bir yirmi yaparım ya. Aa, on dokuzda kaldım he. He.
Bas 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 bas. Bu arada ya ben ya da Kayra demiş.
Ya. otuz ikide kaldım ya. Kesin Kayra kazanacak bu arada.
Bu Kayra ne boksa artık.
Kesin Kayra. Evet kesin Kayra var. Aa, Kayra kazanmış.
Denenen.
Ya tuğla atıyor hala.
<laughs>
Havada tuğla atıyor. Lan tuğla havada kaldı.
Düşünsene tuğla da uçuyormuş.
<laughs> Tuğla'nın gözü falan olmamış.
Uzaylılar olduğunu biz de biliyoruz yani. Gerizekalı değiliz. Ha.
<laughs>
El Fatiha.
Ha ha. Gel.
Boing boing diyor bir de ya.
Gel artık arkadaşlar, artık videoyu bitirelim bence. Bayağı uzadı çünkü. Part ikisi e, yarın gelebilir belki.
Bu arada
Bilmiyoruz. Heh. Gel.
bence şu ana kadar yaptıklarımızın sadece bir iki tanesi zordu.
Gel Zeyno. Aynen. Hatta evet iki tanesi zor bu arada.
Bu arada Spider-Man gibi indim.
Gel.
<laughs>
<laughs> Neyse hepinizi seviyoruz, öpüyoruz. Bay bay.